Merhaba, bu videoda sizlere U S B üzerinden boot edilebilir macOS High Sierra yükleyicisi nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Bir adet yükleyici app dosyası ve U S B depolama alanına ihtiyacım var. Bunların detayları ile ilgili indirme linkleri açıklamada yer alıyor. Öncelikli olarak app dosyamıza sağ tıklıyorum ve paket içeriğini göster diyorum. Contents'in içerisinde Resources kısmında Create Install Media isminde bir terminal yük-, e, paketi var. Şimdi Command ve Space tuşuna basıp Spotlight aramasını açıyorum. Buraya terminal yazıyorum. Terminal uygulamamız açılıyor. Pencere hazır şu anda. Buraya sudo yazıp bir boşluk bırakıyorum. Buradaki paketi sürükleyip terminal penceresine bırakıyorum. Sonrasında iki tane orta tire ve volume yazıyorum ve bir boşluk bırakıyorum. Buradaki bölüntüyü de sürükleyip yine pencereye bırakıyorum. Sonrasında buradaki boşluğu kalabilir veya silebilirsiniz, hiç fark etmiyor. Enter'a basıyorum. Şifrem yazarken gözükmeyecek. Sizde de aynı şekilde olacak. Yanlış yazarsanız silebilirsiniz. Enter'a basıyorum ve benden bir onay istiyor devam etmem için. Y yazdıktan sonra Enter'a basıyorum ve medyayı hazırlamaya başlıyor. Yükleyici dosyalarını diske yazıyor. Diski tekrar ikinci ekranımdan buraya taşıdım. İsmini değiştirdi. Birazdan burada ilerlemeyi gösteren aynı bu şekilde bir, e, logo olacak. Evet, işlemler tamamlandı. Aşama aşama burada yer alıyor. Ben burada videoyu kırptım çünkü beklemek istemiyordum. Ee, Done yazdıktan sonra işlem tamamlanmış oluyor ve tekrardan girdi ekranı burada. Buradan giriş yapabiliyorum. U S B belleğimize bakalım. App dosyamız bunun içerisinde ve şu anda alt tuşuna basıp medyayı U S B'den boot edebiliriz.